Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur'un Amerika'daki yargılamaları sürüyor. Yakında yeniden duruşmaları var. İşte bu duruşmadan önce Amerikalı savcıdan önemli bir adım geldi. Savcı Cihantimur'un Türkiye'ye iade edilip edilmeyeceğinin mahkemeden önce ele alınmasını talep etti.
Tilkinin dönüp dolaşacağı geleceği yer küpçü dükkanıymış. O da dönüp dolaşacağı geleceği ülkesi olduğunu unuttu.
Önce annesi için çıktı karar, şimdi de oğlu için harekete geçildi. ABD savcılığı Timur Cihantimur'un iade talebinin mahkemeye çıkarılmadan karara bağlanmasını istedi.
Biraz daha devam etsinler böyle. Belirsizliğe, ümitsizliğe.
17 yaşındaki Timur Cihantimur, Eyüp Sultan'da ehliyetsiz kullandığı lüks otomobille Oğuz Murat Acı'yı hayattan koparmış ve hemen ardından da yapılan bir planla annesi Eylem Tok'la beraber önce Mısır'a sonra da ABD'ye kaçmıştı.
Bizim gecemiz yok, gündüzümüz yok. Biz uyuyor muyuz, uyumuyor muyuz ben bilmiyorum. Cezasını çekecek, hiç kusura bakmasın.
Tüm Türkiye'yi sarsan olayda firari anne oğul ABD'de kayı ele vermiş, hemen ardından da başlayan yargılama sürecinde anne Tok için Türkiye'ye iade kararı verilmişti.
Benim acım dinmiyor. Benim evladım dağ gibi evladım gitti. Ben de oğlum için gereken neyse yapacağım.
Ancak Timur Cihantimur'un ABD vatandaşı olması akıllarda soru işaretiydi. Yargılaması nasıl olacak, ceza alacak mı sorularının ardından da Cihantimur'un psikolojisinin bozulduğu haberleri gelmişti.
Çocuk sonuçta Amerikan vatandaşı. Ne olursa olsun serbest kaldığı takdirde başka tarafa istediği gibi gidip dolaşabilir.
Ortaya çıkan bir mahkeme belgesi de Cihantimur'un bozuk olduğu iddia edilen psikolojisinin gayet yerinde olduğunu ortaya koydu. Islah evinde kart oyunları oynayan Cihantimur, babası Bülent Cihantimur'la da haftanın 3 günü videolu görüşme yapıyor. Cihantimur'un mahkemesine günler kala ABD savcılığından önemli bir adım geldi. Savcılık, sanığın Türkiye'ye iade edilmesiyle ilgili kararın yapılacak duruşma öncesinde alınmasını istedi.
Annemle babam kendi acılarını böyle bir bağırlarına bastı. Çok inandı. Çok inandı, çok savaştı, adalete çok güvendi.